Sevgili Şehrin Sesi izleyicileri, şimdi de Osmaniye'de Kadirli Belediyesi'ne konuk oluyoruz. Ve yanımızda da Kadirli Belediye Başkanı Sayın Doktor Ömer Tarhan Bey var. Merhabalar Ömer Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben 1959 yılında Kadirli'de doğdum. İlk ve ortaokulu Kadirli'de bitirdikten sonra daha sonra Adana Motor Teknik Lisesi'nde, daha sonra 78'de Mühendislik Fakültesi'nde, arkasından da 80'de Tıp Fakültesi'nde girerek 80'de mezun oldum. Mezuniyetten sonra Kadirli'de geldim. Uzun süre Kadirli'de hizmet yaptıktan sonra daha sonra işte 2009 seçimlerinde aday oldum ve seçildim. O günden bugüne de belediye başkanlığımızı yürütüyoruz.
Ömer Bey, 3. dönem belediye başkanlığınız esnasında o günden bugüne neler değişti Kadirli'de?
Tabii Kadirli'ye geldiğimizde ciddi sorunlarla baş başaydık. İşte kanalizasyon yetersizliğinden, yolların yetersizliğinden, suların yetersizliğinden bazı mahalle hiç su akmıyorlardı. O anlamda ciddi manada tabii ki sorunlarımız vardı. Bu anlamda Kadirli'deki bu sorunları büyük ölçüde çözdük. Tabii çözülmeyen sorunlarımız var. İnşallah bu dönemde o çözülmeyen sorunları çözeceğiz. Onun yanında tabii hizmet binamız eskiydi. İşte yeni bir hizmet binası yaptık. Yanında hemen 503 kişilik bir kültür merkezi yaptık. İşte otogarımızı yaptık. Arıtma tesisimiz, affedersin, bütün lağım Savrun çayına dökülüyordu. Arıtma tesisimizi yaptık ve aynı zamanda tabii Kadirli'de yıllardır sinema yoktu. 12 Eylül öncesinde bir gün sinema varken daha sonra bunlar kapanmıştı. Kadirli'mizi gençlik merkezindeki sinema salonlarıyla buluşturduk. Tabii kapalı semt pazarından mal pazarına, hayvan barınağına kadar Kadirli'mizde bir yıl çeşitli hizmetler yaptık. Aynı zamanda Kadirli'de özellikle merkezde biraz beton yığınıydı. Onları yıkarak hep yerlerine parklar, bahçeler ve meydanlar yaptık. Hala da eski otogarımızın yerinde de şu anda meydan çalışmamız devam ediyor. Tabii trafiği rahat tutmak anlamında iki tane köprü yaptık. Kadirli'mizin iki yakasını birleştiren. Tabii millet bahçemiz şu anda devam ediyor. İnşallah yakınlara içinde sistem laboratuvarı olan bir millet bahçemizde yakında inşallah Kadirli halkımızın hizmetine sunulacak. Onun yanında tabii Kadirli'miz spor tesislerimizde başladık şu anda. Onları da yakın zamanda bitirerek Kadirli'mizde bu halkın hizmetine sunacağız.
Ömer Bey, sosyal belediyecilik anlamında ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Tabii şimdi sosyal belediyecilik anlamında çok bölgede en iyi sosyal belediye yapan Kadirli Belediyesi. Tabii bu aşeviyle başlayan, özellikle insanlarımızı bu anlamda ihtiyaç sahibi insanlarımızın faydalanabildiği aşevimiz pandemiden önce lokanta olarak hizmet veriyordu. Zaman zaman da diğer Gelemeyen kesimlere dağıtılıyordu. Tabii pandemi sürecinde lokanta kesimi kapattık ama şu anda halkımızın evlerine en azından 400-500 tane aileye şu anda biz yemek ulaştırıyoruz. Ama bu kapasiteyi yakın zamanda 1500'e çıkartmayı düşünüyoruz. Tabii çorba evi açtık. Çorba çeşmemiz vardı. İşte sabit bir yere, özellikle merkezi bir yerde çorba evi açtık ve orada insanlarımız gündüz sabahları çorbalarını içebiliyorlar. Tabii ki cenaze hizmetlerimizde dört dörtlük bir cenaze hizmetleri veriyoruz. Hiçbir masrafa halkımız katlamıyor. Tabii ilk gün insanlar acısının olduğu gün her şeyi düşünemiyor. Biz burada çadırın yani kefeninden sabununa, çadırından masasına, sandalyesine, semaverine, çayına, şekerine kadar, hatta ısıtıcısına kadar hepsini getiriyoruz ve ilk gün yemekleri veriyoruz. Ama pandemi sürecinde ilk gün yemekleri bırakmıştık ama yakın gelecekte de ilk gün yemekleri vermeye de devam edeceğiz. Tabii evde yaşlı bakım hizmetimiz var ve bu anlamda tabii ki yatalak bir yığın insanımız var. Yaşlı kimsesiz bir yığın insanımız var. Bu insanlarımıza evde bakım hizmeti veriyoruz. Yani ne veriyoruz? İşte berber hizmeti veriyoruz. Bunlar kişisel bakımlarını yapıyoruz, banyolarını yaptırıyoruz. Tabii sağlık hizmeti veriyoruz. Sağlık hizmetimiz de var ayrıyeten. İşte pansumanını, enjeksiyonunu, serumunu falan takarak da evde kolesterolünü, şekerini ölçerek de evde sağlık hizmetimiz de tabii ki bu anlamda devam ediyor. Tabii ki engellilere yönelik engelli koordinasyon merkezimiz var. Orada engelliler bir araya geliyor, sorunlar dinleniyor ve sorunların çözümü noktasında bir yandan akülü arabadan bir yandan engelli aracına kadar bunlara devam ediyor. Tabii ki şu anda hava soğuk, bir yandan yakacak yardımımız devam ediyor. Tabii evde halkımızı tek tek ziyaret ederek istek ve şikayetler doğrultusunda da ekonomik anlamda da yardımlarımız devam ediyor. Tabii ki burada işte öğrencilere yönelik üniversiteye hazırlık kursları açtık bu anlamda ve üniversiteye giren bu öğrencilerimizin kayıt paralarını da Kadirli Belediyesi olarak biz ödüyoruz. Ve öğrencilerimiz okullara giderken, üniversiteye giderken de ilk gidişlerinde bunlara belirli bir para vererek de okula kayıtları noktasında ve de okula ulaşmalar noktasında da devamlı olarak yardımcı oluyoruz. Yani Kadirli Belediyesi geniş perspektifte bir sosyal yardım yapıyor. Ve biz hep inanıyoruz ki Kadir'de hiçbir insan yatağına aç girmeyecek. Yani tabii geçmiş dönemde işte okullarda kırtasiye çanta dağıtımından, et dağıtımına, tavuk dağıtımına kadar yani ve kıyafet dağıtımına kadar bir yığın hizmetler yaptı. İşte yine pandemi sürecinde tablet dağıtımından, internet dağıtımına kadar, hatta köylere kadar Kadirli Belediyesi olarak bu hizmetleri götürdük. Tabii özel günlerde insanlarımızın yanında oluyoruz. Yani bu anlamda da dediğim gibi Kadirli Belediyesi işte yaklaşan bir tıp bayramı, orada yanında olacağız. Yani burada bütün kesimlerle iyi diyaloglar kuran bir Kadirli Belediyesi var. Tabii ki ben yani bizim sosyal yardımlarımız Anlatmakla bitmez ve dediğim gibi biz bu anlamda bölgede ve Türkiye'de en iyi sosyal belediye yaptığını iddia eden belediyeyiz.
Peki Ömer Bey, kadınlara yönelik ne gibi çalışmalarınız var?
Tabii biz kadınlara yönelik özellikle aile danışma merkezimiz var. Kadınlarımız orada özellikle dezavantajlı grupların olduğu bölgelerde kadınlarımıza tabii pandemi sürecine yardım ve psikolojik destek merkezinde psikologumuz gerekli desteği vermekte. Aynı zamanda diyetisyenimiz bu anlamda gerekli desteği vermekte. Aynı zamanda hukukçumuz da bu anlamda gerekli destekleri vermekte. Bu anlamda hep kadınlarımızın yanında olduk. Geçmiş dönemde düzenlediğimiz Yasin programlarında da kadınlarımızla sık sık bir araya geldik. Artı kadınlarımız özellikle dezavantajlı grupları Kadirli dışındaki merkezlere ulaştırdık. Onlara çeşitli geziler düzenledik. Çeşitli etkinlikleri hep kadınlarımızı ön plana çıkarttık. Tabii biz kadın istihdamına da çok önem veriyoruz. İnşallah yakında hazırlayacağımız bir projeyle de Kadirli'mizde özellikle kadın istihdamına destek vereceğiz. Ve bunların işe yerleşmelerinde veya iş sahibi olmalarında tabii ki zaman zaman açtığımız kurslarla, KOSGEB'le birlikte açtığımız kurslar veya dijital pazarlama ile ilgili yaptığımız kurslarla halkımıza bu konuda destek oluyoruz. Yakında Aile Yaşam Merkezi açıyoruz. Burada kadınlarımız üretecek. Biz bu ürettiklerinde e-ticaret üzerinden bunların satışlarını gerçekleştireceğiz. Bunların ekonomilerine destek olacağız. Aynı zamanda Çukurova Teknokent'le bir çalışmamız var. Özellikle burada kadınlarımızın istihdam ve bunların kazanç elde etmeleri noktasında özellikle seralar kurarak bu serada süs bitkileri ürettirerek bunları alım garanti olarak Teknokent'imizdeki arkadaşlarımız bu konuda bir proje geliştiriyor. İnşallah bu noktada da özellikle kadınlarımızın ekonomiye katılmasında destek olacağız. Kadirli'miz tabii bölgede tarihi en eski olan bir kent. Yaklaşık 4000-5000 yıllık bir tarihe sahip. Yani Hititlerden Bizanslara, Romalılara, Selçuklulara, Osmanlılara ve Cumhuriyetimize kadar gelen bir uzun bir süreç var. Tabii kentin altında Flavopolis denen bir kent yatıyor. Tabii ilk Hitit dili Kadirli'deki Karatepe Açık Hava Müzesi'nde çözüldü. Karatepe işte aday, UNICEF'te aday. İnşallah yakın zamanda da bu gerçekleşecek. Tabii ki Kadirli'mizin her tarafında tarih kokuyor.
Ömer Bey, bu keyifli sohbetin sonlarına yaklaşırken son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Tabii ben sizler aracılığıyla tabii Kadirli'nin dışında nereden baksanız 4000-500 bin tane Kadirli hem Kadirli dışında, ülke içinde hem de yurt dışında yaşıyor. Hatta İngiltere'de bir sokak sadece Kadirliler dolu. Ben sizler aracılığıyla Türkiye'deki ve dünyadaki bütün Kadirlilere selam söylüyorum.
Evet, Kadirli'mize gelelim, sahip çıkalım. Kadirli'mizin iyi bir noktaya gelmesi için hep birlikte çalışalım. Bu kente hep birlikte sahip çıkalım. Teşekkür ederim.